Dur abi daha. Dur abi.
Ulan ya ben Bırak.
Ana! Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Tamam bağırma bir dakika. Bir dakika neresi burası?
Lan dokunma.
Ya
Ne oldu lan? Araba falan mı çarptı?
Yok yok ya.
Ya hem de biz gidiyorduk. Bu ayağını burkuverdik edemedik. Sen bize bir karavan ver. Marmaris'e götürüp ortopediste gösteriveren hadi.
Tamam al buz da var karavanda, buzu koyun. Felaket dönmüş onun bacağı ya.
Vallahi döndü.
Allah razı olsun abi.
Hadi kalk be. Hadi kalk.
Hadi yavaş tamam hadi. Haydi
Vermedin arabayı. Topal oldum. Koptagel abi ne pint adamsın ulan. Belli o.
Ah, dur.
Ulan dur.
Dur bakayım dur.
Ulan dur. yavaş Topal oldum ya.
Hadi geç.
Yavaş yavaş.
hadi, Dikkatli çık ha.
Yavaş lan.
Anahtar var mı abi?
Üstünden aktar İsot hadi. İsot sana güvenin sonsuz bak.
Allah razı olsun hadi.
Hadi dikkatli olun. Ayağı çok kötü olmuş bak. Keserlerse falan şey yapmayın. Kestirtmemeye çalışın ama yine de. Lan İsot'a bak ya. Gemi versek onu da kullanacak. Namussuz ya. Yetenekli. Allah'ım yarabbim ya. Tut oğlum. Tizeni tut bak. Düşüyordu tize. Lan cevap verme lan.
Ay, ne olmuş?
Ya şey var ya İsmail'lardan Laz olan. Ayağı böyle 480 derece dönmüş olan zor yetiştirdiler hastaneye. Verdim karavanı gittiler.
Ay hay Allah. Bunları görmüşler mi?
Vallahi gördülerse yandım.
Ya yok. Dünyadan haberleri yok ya. Onların işi şeyle, ayakla. Ayakla ilgileniyorlardı yani. Ayağı olan felaket kötüydü yani.
Hay Allah.
Onu bunu bilmem Fikri abi. Çekin diyorum bu minibüsü buradan.
Çekmiyorum lan.
Ne oluyor ya?
Fikri abi ben sana çok fazla tolerans gösteriverdim. Emme sen benim sabrımın sınırlarını zorluyorsun gari.
Bana bak Emine. Sen iyice şaşırmışsın ha. Tutturmuşsun bir hanım köylü kuralları milleti kırana getirip durun.
İşinize geliverirse çağırın jandarmayı, çektiriverin minibüsü.
Beni tehdit etme. Beni tehdit etme. Bura devletin yolu. Aha bu da devletin kayıtlı, ruhsatlı, sigortalı aracı. Burada herhangi bir park yasağı levhası da yok. Çektirin.
Anlaşılıverdi gari. Biz seninle anlaşamayacağız. Koptagel oğlum. Hadi çekiver bakalım.
Sakın ha Koptagel. Sakın ha, sakın ha.
Ya sakın ha falan gerek yok. Bu minibüsü buradan hiçbir kuvvet bana kolay kolay kaldırtamaz be. Kaldırmam yani.
Siz benimle zıtlaşıyorsunuz öyle mi? Bana bakın. Benimle zıtlaşmayın fena olur ha.
Yok ya.
Muhtar Hanım lütfen uzatmayalım yani değil mi?
Sen sus lan Reşat.
Ya sus sus. Nereye kadar sus be? Siz muhtarsanız biz de ağayız lan burada. Saksı değilim lan ben. Ben minibüse karşı değilim. Düzgüne mi karşı değil. Kadınlar istemiyor diye olmuyor.
Evet canım. Demokrasi nerede o zaman? Öcü değil ki bu minibüs. Toplu taşıma. Sonuçta kamu hizmeti yapan bir araç. Siz de kamu hizmetinde çalışan birisiniz. Aranızda bir benzerlik var yani.
Aman ha oğlum benzerlik falan ne var lan? Eşeğiyle minibüsü benzetti ya, şimdi kendiyle falan benzetir. Der ki benim egzostum mu var der. Vites <laughs> topuzum mu var der ya.
Sen niye gülüp durun ga?
Bir an minibüsle seni kıyasladım.
Tüh, edepsiz!
Nedir ya?
Ya bunlar da dönme hastalığı var ha. Bir çınarın etrafında dönüyorlar, bir de minibüsün etrafında.
Hakikat ya şunlara bak ha, şey gibi uzay mekiği görmüş gibi dönüp dururlar etrafında. Hayatlarında sanki hiç <laughs> minibüs görmemiş gibiler ya.
Bunlar hayatları boyunca bu köyden dışarı hiç çıkmamışlar ki. Bu köy dışında hiçbir yer görmemişler. Minibüsü nereden görsünler?
Vallahi mı lan, hiç mi görmemişler minibüs?
Vallahi bak abi, televizyondan falan ne gördülerse o. Köy tabelasının dışını bile bilmiyorlar. Bir namazgah bir de şelale, o kadar.
Allah Allah ya. Dur lan böyle kapıyı mapıyı açayım, içine içine baksınlar, alışsınlar madem. Allah Allah. Korktular. Kaç. Kaçmayın kız, ıstırmaz o, bir şey yapmaz o. Ağzı açılıp kapanıyor.
Tövbe yarabbi, istemez istemez.
Ay Nahide ele başlısın sen Nahide, az değilsin sen. Kız korkmayın, Allah canınızı almasın.
Ay Allah'ım çok Amazon bunlar ya.
Hakikaten amma zor bunlar ya böyle.
Amma zor değil, Amazon Amazon. Yabani yani.
Anlamadım ya, duymadım.
Enişte, bak bizim bu minibüsü bu köye sevdirmemiz için önce kadınlara sevdirmemiz gerek.
Orası kesin oğlum, orayı biliyorsun.
O yüzden de böyle kadınlara yönelik bir promosyon, deneme turu gibi bir şey yapalım.
Lan oğlum nasıl yapacaksın? Kadınlar baksana şeytan görmüş gibi kaçıyorlar bunlar. Nasıl bindireceksin içine bunları?
Ya o iş kolay, sen bana bırak, ben halledeceğim.
Nasıl yapacaksın Ferit? Bir anlat da bilek nasıl becereceksin o işi?
Hayatım, Ferit bir pazarlama dehası değil mi teyzeciğim?
Estağfurullah teyze.
Ya uğraşman bu manyaklarla, yürün gidem ya.
İftar da yaklaşıp duruyor. Elmas Hanım buyurun sizi önden alalım.
Ay benim böyle açlıktan tansiyonum düştü de ben önden falan gelmeyeyim. Yeğenlerim koluna girip öyle geleyim Reşat Bey.
He, o, tabii, olur.
Gel teyzeciğim sen çok tansiyonum düştü.
Bana bak kız, kapısını falan kapatıyorum bak. Ben, sakın bak aynı bıraktığım gibi bulurum ha. Dokunmayın sağına soluna. Nahide özellikle sağ diyorum, elebaşı.
Ay, Geldiniz.
Buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Tabii.
Sen de hoş geldin Koptagel.
Tamam, sağ ol.
Kız bırak adamı. Boynunu kıracağım, bırak kız.
Ay! Ne oluyor ya?
Ay indiye tutarken ben etim tırnağın içine giriverdi. Etim gevşek mi ne?
Neyse, buyurun, buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Hoş geldin amca.
Canım, sen aç değil miydin? Yesene yemeğini.
İştahım kaçıverdi teyzeciğim. Nedense.
Oruçlu değil miydin sen?
Oruçluydum tabii. Ama şimdi iştahım kaçıverdi birdenbire nedense artık.
Artık. Ekmek verir misin teyzeciğim bana bir daha?
Ha, iyi madem. Çok ısrar ettin, senin için zeytin yiyiveren hemen.
Lan. Lan. Lan kız gidiyor lan. Lan.
Takdir ilahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor ya?
Vur lan. Vur sırtına vur lan.
Ben mi bu? Allah Allah ya. Ah, elbise yaptı. Rezil etti elbiseyi.
Ne oldu ya?
Bismillahirrahmanirrahim. Demek hani felç oldu herhalde.
Kız.
Allah Allah, dur dur. Heh, tamam ya. Sen nasıl kardeşsin? Ablan ölüyor, bir vur sırtına ya. Kenafir gözlü ya.
Ya tamam, iftarlıkları çok yapıverdim de daha ana yemek var, karnınızı doyurmayın.
Daha bu kadar şeyin bir de ana yemeği mi var daha ya?
Va va o mu? Tabii. Hem de çok güzel bir ana yemek. Ben bir getiriveren de siz yiyip yemeyeceğinize karar verin. Kalk Yaprak, bana yardım ediver.
Hadi bakalım hadi.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam, aleykümselam.
Ne güzel.
Gel, hoş geldin, gel.
Hoş bulduk, afiyet olsun.
Abla kız, müjdemi isterim. Senin çiçekte çikolat geldi. Sahi mi kız?
Hoş geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk, merhabayın.
Laz İsmail getiriverdi. Onu getirttiler arkadan herhalde. Ay hadi inşallah.
Ne oluyor lan? Hayırdır lan?
Reşat ağam, hayırlı bir iş için geldim. Acelem var. Teraviye gideceğim de. Allah'ın emri peygamberin
Dur lan dur. Dur, dur, olur böyle şey. Tabii tabii yemeklerimiz bitmedi. Yemek yiyelim. Otur bakayım şöyle.
Ya Lazot, sen bu öyle tek başına niye geldin ya kız istemeye? Yok mu büyüğün müyün senin?
Ben varım ben. Büyüğü olarak evladımıza babalık ederim ben.
Babalık.
Bana bak kahvenin içindeki istersin yaprak tamam mı?
Ay.
Vay vay vay, bu ne ya?
Ay çok acıkmıştım.
Bu ne ya?
Köy tavuğu, köy tavuğu.
Ay sizin mi bunlar?
Yok, kendilerini tanımıyorum.
Ay ben şu çiçekleri de suya koyup gelen hemen.
Hadi bakalım. Hadi buyurun, Koptagel. Parçalıyorum be.
Tamam tamam.
Çok yedim ya. Biraz dolanayım. Ben sonra bulurum sizi.
Tamam hadi gel bakalım.
Edo.
Elinize sağlık. Her şey çok güzeldi.
Afiyet olsun.
Vallahi Ferit abim bile şişti, sen şişmedin teyzoş. Hani organik beyaz eti buldun, affetmiyorsun. Diyet yapıyorsun diyeceğim. Yarım tavuğu indirdim be teyzelerin bir tanesi.
Hamur yemekten içim kabardı da her gün, o yüzden yani.
Lan delikanlı, bana bak. Sen teyzenin lokmalarını mı sayıp durun?
Aşk olsun Cüneyt ya.
Teyze. Ya baba Allah aşkına ben ne söyledim bu kadar bozulacak?
Boş ver oğlum, sen kadın milletini anlamazsın. Bak ben bu yaşıma geldim anlamadım. Sen nereden anlayacaksın?
Koptagel. Sen anlamışsındır teyzenin neden keyfinin kaçtığını. Acık alıngan değil mi?
Vallahi onu anlamadım da birazdan kimin keyfi kaçacak, kim böyle alıngan olacak onu çok iyi anladım yani.
Niye öyle dedin ki Koptagel?
Şey yaparsın birazdan anlarsın canım, şey yapma.
Ha bu nedir kurban olayım ya. Etmeyin da. Çağırın şu elmas abacığımı gelsin şu işimizi halledelim bak vakitten yeriz.
Ya dur ya dur, Allah Allah. Sen 9 ay ananın karnında nasıl durdun lan?
E ben durmadım ki, ben 7 aylığım.
<laughs> E hadi yaprak kızım kahveleri yapsın da biz de ağzımızın tadıyla bu işi bir çözüverelim değil mi?
O ne yapıyor ya? Ben yaparım kahveleri.
Kim yapacaksa yapsın da artık yeter ya.
Bana bakın. Kahvelerin hepsini şekerli yapın. İftardan sonra ağzımız tatlanıversin değil mi? Hadi hadi.
Hadi bakalım.
Koş.
Hayırdır Düzgün emmi? Hangi rüzgar atıverdi seni buraya?
Ben iftara davet etmedin mi sen beni?
He. Ettim değil mi? Ettim. <laughs>
Ettin. Hayırdır? Kız istemecilik mi var?
Olacak inşallah.
Yürü lan yürü gidelim.
Niye ya? En heyecanlı yeri yani şu anda. Bir yere gitmek. Durak burada yani.
İşim var işim. Biz gidelim de sen burada kazaya kurban gitme. Hadi.
Lafa bak ya. Ben öyle hiçbir şeye kurban gitmem ya. Kaçın kurasıyım ben. Şoför adamım yani. Ben her türlü yola gelirim de oyuna gelmem yani. Merak etme beni.
Ya Eşve, sen Bay Fikri'yi tanımıyorsun daha. Döneyi isteyecek sana.
Ne?
Tabii.
Olur mu canım öyle şey?
Ne olmaz bu çiçekler, bu çikolata ne?
Onlar benim düzgün emmim. Allah'ın emri ve peygamberin kabriyle yaprağa bağış diyeceğiz de.
Lazotun onlar ya.
Lan beni kandırmıyorsunuz değil mi?
Ne kandıracağız? Bekle görürsün.
İyi hadi bekliyorum bakalım.
Dur bu çikolata var. Çok güzel çikolatadan ye biraz.
Biter mi bu?
Bitmez ya, biz yemedik. Ne bitecek?
Hayır yani o acı olandan mı diyeyim?
Ondan.
Oh.
Ya hadi babalık da kurban olayım halledelim abi işi ya. Terapi giri.
Yetişir yetişir sen merak etme. 2 dakikalık iş değil mi Reşat?
Tabii. Ben hazırım buyurun.
Şimdi <clears throat> Allah'ın izni, peygamberin kavli.
Verdim gitti. Hemen alago.
Lan Drago.
Alago lan.
Lan Drago bey. Daha kime kime istediği belli değil adamın. Kız verme ne meraklı adam mısın sen? Teşne Reşat.
Teşneysem teşnişim arkadaş. Sana ne? Allah Allah ben senelerdir bekleyip durum bugünü. Bu yük üstünden kalksın diye.
Ne? Beni mi? Onu mu?
Onu tabii ne sandın?
Vallahi bir şey anlamadım ben. O bir şey anlamadı. Siz bir de bana düşünün. Ben hiçbir şey anlamadım.
Enişte istersen sen bir daha tekrarla da bir yanlışlık olmasın.
Tamam.
Hakikat ya şöyle net olsun, net şöyle HD olsun ya. Anten çek, teşte çek.
Şşş, dur lan dur, dur, dur. Şimdi Reşat, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle oğlumuz Laz İsmail'e, kızımız Yaprağı isteyip dururuz.
Verdim gitti lan.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Ver elini öpeyim. Reşat al. Ne? Allah razı olsun.
Ya sen ne öpüyorsun abimin elini?
Kimi öpeceğim? Gelini mi öpeyim? Nikahtan önce uğursuzluk getiriyor bilmiyor musun?
Tabii.
Yani. Aşırt to the blackboard. Anladın yani sen bunu değil mi? <laughs> Hadi hadi. Teşne çek.
Lan bunu ne unuttun şimdi?
Herhalde kız kardeş evleneceği için çok duygulandı.
Tabii tabii. Duygusala bağlandı.
Tabii.
Nasıl ya? Gençliğinden beri hiç gitmedin mi kız kumuna?
Yok gitmedim.
O zaman da zaten bir kere gidiverdim.
Ya Allah'ım ya Rabbim ya. Kız kumu dediğiniz yer şu yakın yani şuracık ya. İnsan bu güzellikte mahrum eder mi kendini?
Hadi ben genç kızlığımda bir kere gidiverdim. Bütün kadınların çoğu bir kere bile gitmemiştir oraya.
Ha? Biz de onu diyoruz işte. Toplayalım bütün kadınlar meclis üyelerini götürelim kız kumuna.
Yani gerçekten yani ya. Garibanlar hayatlarında bir kere şu kız kumunu görsünler. Ölüp giderler belki yani sevaptır bak. Hem o çınarın etrafında böyle cılgınlar gibi dönüp durun. Vallahi <laughs> üstünüze kusarsınız. Dönmeyin o kadar o çınar etrafında.
Emine ne der? Kurallar konusunda çok katıdır, çok.
Sen onu halledersin bu köyün kraliçesi.
Ben halleder miyim?
Tamam halledersin ya. Halledersin yani.
Halleder miyim? Hallederim ben. Hadi gidelim. Hadi kız kumuna gidelim.
Ferdo tut kalk. Hadi iş başa düş götürek koya.
Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidelim. Kız kumuna gidelim. Emine! Kız kumuna gidiyoruz. Kız kumuna gidiyoruz.
Yine sallanma düşeceksin ya.
Bak şurada da var bak.
Ferdo ben ahtapot değilim. 10 tane kolum yok yalnız. Yavaş yavaş yapıyorum zaten. Heh. Çek elini çek üstün başın batacak. Çık oradan Ferdo. Çıkıver telefonu çalıyor Ferdo. Çıkıver oradan ya.
Alo.
Birinci etap tamam. Babam izin veriverdi.
Çok güzel. Hadi gel meydandayız.
Tamam hemen gelip durun.
İşlem tamam mı lan?
Tamam valla geliyor ki.
Gelecek tabii. Bak bak kıyamı da unutma ha.
Ben bu kıyağı unutmam da sen de beni kızla baş başa bırak yani. İkide bir araya girip hattı koparıyorsun.
Oğlum yüzüme vurup durma ya Allah Allah. Yani kız hoşluk da bu kızdı. Ben öyle şey yaptım yani. Neyse artık dünya aret bacım yani. O kız sende. Eniştene güvensen gerisini merak etme sen ha.
Eyvallah.
Hale bak ya. Oğlum ne yap? Oğlum yavaş bastırtma nasıl? Cızacaksın lan minibüsü.
Amma kıymetliymiş minibüsün ha.
Ferdo ne biçim konuşmak ya? Bu kıymetli de bu benim her şeyim, güzelim benim ya. Beni Bartın'a koyun şeyin meydanına lütfen ya.
Tamam tamam.
Oh Allah. Kuzum benim.
Bir görseniz o kadar güzel ki, o kadar güzel ki suyun üstünde insanlar yürüyüp durur.
Hak ettin diyorsun kız.
He.
He, <clears throat> ben genç kızlığımda gitmiştim ama suyun üstünde yürüyemedim. O günden beri içimde ukde kalıverdi.
Ay. Vallahi ben hiç gitmedim ama çok merak edip durun.
Ben de bu köyden hiç dışarı çıkmadım ki.
Ne olacak kız? Ölümlü dünya. İnsan yaşadığı sürece oralara gitmeli, görmeli. Ya.
He, insanlar te nereden gelip duru buralara?
Kadınlar giden mi kız?
He giden.
Bir kereden bir şey olmaz. Gidem de görüverem acık.
He.
Ey hadi vakitlice gidip de dönek gari hadi.
Emine duymadan.
Oo!
Biz kadınlar kabul edip dururuz. Geliyoruz biz de.
Tamam ya vallahi ben sizin için felaket şekilde temizledim benim. Hadi atlayın bakalım atla. Geç bakalım geç.
Geçin çekil.
Ne diyoruz? 3'te açıl susam açıl. 1, 2, 3.
Açıl susam açıl.
Gel nenem gel.
Yavaş.
Hadi kadınlar hadi.
Ayakkabılar silindi değil mi ayakkabılar? Ha, kaldırma ayağını. Güzel. Tamam geç. Geç. Sen kimin kızısın? Ay Allah. Küçük sandım ya böyle şey yapınca. Akşam küçük olunca şey sandım lan.
Gidiyoruz kızlar geliyor kızlar.
Hadi yavaş yavaş koltuklara yavaş oturun. 10 saat oldu hadi. Sağ ol Ferdo. Hadi kızlar.
Bismillah.
Nerede coşku?
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hadi hanımlar hadi ya. Böyle durmayın olmaz yani. Dur bakayım. Kızlar biraz oynayak biraz. Hadi bakalım hareket. Ahey. Ahey. Hey. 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 Kalk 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 kalk. Ahey ahey.